Dünyamız çok hızlı bir değişim süreci içinde ve dünyamızdaki tüm sistemlere başta teknoloji olmak üzere büyük yatırımlar yapılıyor. Dileğimiz ruh sağlığı alanında da büyük yatırımlar yapılması. Dünya Ruh Sağlığı Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, Dünya Ruh Sağlığı Günü'nde sizlere sevginizi ve emeğinizi doğru hedeflere aktarıp aktarmadığınıza bakma cesareti diliyorum.
Ruh sağlığımızın fiziksel sağlığımızın da temeli olduğunu unutmamalıyız.
Beden sağlığımıza vermiş olduğumuz önemi mutlaka ruh sağlığımıza da vermeliyiz.
Herkesin eşit derecede ruh sağlığı hizmetlerine erişebileceği bir dünya için Dünya Ruh Sağlığı Günümüz kutlu olsun.
Terapinize düzenli devam etmek ve özellikle aynı terapiste devam etmek iyileşme süreciniz için çok faydalıdır.
Ruhun büyüklüğü enginliğiyle değil, inançlarındaki keskinlik ve gerçeklikle ölçülür.
İyilik halimiz zihin, beden ve ruhun bir uyum içerisinde işleyişine bağlıdır. Dünya Ruh Sağlığı Günümüz kutlu olsun.
Ruh sağlığının öneminin her geçen gün hızla artması dileğimle tüm meslektaşlarımın ve bu alana gönül veren herkesin Dünya Ruh Sağlığı Günü'nü kutlarım.
Hayatın güzelleşmesi, ruhun iyileşmesiyle mümkün olur. 10 Ekim Ruh Sağlığı Günü kutlu olsun.
Hayat ne kadar zor olursa olsun sevgi ve destek hayatı kolaylaştırabilir. 10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü kutlu olsun.
Beden sağlığı ve ruh sağlığı ayrılmaz bir bütündür. 10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günümüz kutlu olsun.
10 Ekim Dünya Ruh Sağlığı Gününüzü kutlarım.